Merhaba, bugün Jamaika'dan gelen bir kabuğu açacağım. Bu Türkiye Türkiye'ye gelmiş Jamaika'dan. Jamaika'da Karayipler'de bir ada. Ee, bir üniversite öğrencisinin annesi ve babası Jamaika'dan almış bu kabuğu. Bunlar hep işlem kağıtları sanırım. Evet, güzel paketlenmiş. Bu kabuğumuz Kasis ne? Hemen ona da bakacağız. Bunları hemen kaldıralım. Evet, açtım. Şimdi hep kum döküldü. Bu kumları bakacağım. İri taneli kumlar. Bu şekilde kum döküldü. İçinde küçük deniz kabuğu var mı diye bakıyorum ama yok sanırım, mikroşel. Hep mercan şeyleri, taneleri. Kum çok güzel. Kalsiyum karbonat ağırlıklı. Bizim kumlarımız daha çok bunun içine koyayım.
Silisyum Şimdi kabuğumuza dönelim.
Sonra incelerim ben. Çok güzel. Burada bir darbe almış buradan. Buradan da küçük darbeler almış. Buradan bir darbesi var. Şöyle buradan, buradan ve buradan. Ama çok güzel. Hemen şimdi türüne bakıyoruz. Bakalım bu kitabımızda var mıymış? Sanırım burada yok. Helmet'te olması lazım çünkü. Karayipler'deki kitabımıza bakalım.
Evet, yokmuş.
Gördüm. Bu mu bu mu peki? Yoksa bu mu? Bakalım. Bence hemen türüne de bakalım.
Bu.
Neymiş? F Emperor Helmet. Cassis Madagascariensis. Süper. dört ile dokuz inç arasıymış. Yani dokuz çarpı iki nokta elli.
Kabuğumuz kaç santimmiş?
Bizim kabuğumuz da yirmi bir santim. Evet, bende sanırım bu ve bu da var.
En büyüklerinden biri. Bir kabuk koyalım hemen.
Hemen getireyim. Getirdim. Büyük ihtimalle bu kabuğumuz bu. Büyük ihtimal değil bu. Ama durum kötü bunun. Biraz. Sadece elimde yok diye almıştım. Sanırım bu bunun küçüğü. Yani e, ikisi de aynı. Ama bunun burası kırık. Ya da dünya haritasından da bakalım biraz.
Bu.
Porto Rico'da. Porto Rico'yu koymuş buraya ama burası değil. Bizim kabuğumuz buradan geldi. Jamaika'dan. Haiti, Küba'nın altı, Haiti'nin yanında. Evet. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.